Herkes geriye doğru. Hocalar hazır mı? Taraftarlar hazır mı? Evet. Şimdi sizlerden de geriye gitmenizi isteyeceğim. Neden? Çünkü kameramanlar çekecek, görüntü alamıyorlar. Şöyle herkes o onar adım, onar adım şöyle bir geriye. Herkes onar adım şöyle bir geriye. Herkes herkes. Sahnenin önünü tamamen boşaltalım çünkü fotoğrafçılarımız gelecek, kameramanlarımız gelecek. En arka taraf lütfen geriye gidebilir miyiz? Minikler geriye gidemiyor çünkü. Herkes şöyle sayarak bir onar adım geriye gidin. Çünkü güzel karelerin ortaya çıkması lazım. Evet. Şurayı da şöyle hocam. Geriye doğru herkesi lütfen. Evet. Yetmemiş galiba. Biraz daha, biraz daha arkadaşlar. Biraz daha geriye. Ön tarafta şöyle en az bir üç dört metre bir boşluk olsun ki fotoğraf çekimi esnasında fotoğrafçılarımıza da alan kalsın. Hazır mıyız? Yarışma başlıyor. En çok alkışı, gürültüyü duyduğumuz kişiler biliyorsunuz derece alacaklar. Hazır mıyız? Şöyle şu grubu ikiye bölelim bakalım. Bir dakika. Şuradan. Siz de aşağıya, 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 aşağıya. Seçtiklerim kalacak. Siz aşağıya lütfen. Boşaltalım sahneyi. Minikler hadi bakalım. Evet. Herkes karşıya. Herkes karşıya. Burayı boşaltalım. Çok daha rahat izlersiniz. Hazır mıyız? Hazırız. Şöyle ikiye böldük burayı. Tam ortadan. Bakalım ortamı. Böldük. Şöyle ayrıl bakalım. Ayrıl, ayrıl, ayrıl. Evet. Siz şöyle. Yarışmacıların dışındakiler lütfen aşağıya insinler. Burayı boşaltalım gençler. Hemen karşıya, hemen karşıya. Hazırız. Şimdi şöyle, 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 şöyle şu tarafa. Siz de izleyin. Oturabilirsiniz de oturun, oturun. Siz ikinci periyotta yarışacaksınız. Oturun, oturun, rahat olun, yorulmayın. Hazır mıyız gençler? Evet. Bakalım içlerinden kim en eğlenceli, en güzel dans eden, en hiperaktif kişi olarak seçilecek. Şöyle gelin bakalım ortaya. Şöyle bir dağılın, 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 dağılın. Şimdi burası ne biliyor musunuz? Ülkenin dokuzuncu basketbol şenliğinin düğün salonu. <laughs> Düğüne geldik, eğlenmeye geldik. Herkes çılgınca eğleniyor. Hazır mıyız? D J, herkes hazırmış. Parça parça. İlk parçamız geliyor. Değiştir dediğim zaman parçalar değişecek, tamam mı? Anlaştık mı? Önce, önce bu gruba bir alkış, bir alkış, bir alkış. Evet. Siz de olduğunuz yerden eğlenebilirsiniz. Alkışlarla destek olabilirsiniz. Ve şov başlıyor arkadaşlar. Şimdi dans etmek serbest. Gösterin hünerlerinizi. Evet. <laughs> Herkes kaldı. Böyle mi? Şarkı çalıyor işte oğlum. <laughs> Vay vay vay. Gelin şöyle ortalara doğru gelin, ortalara doğru. <laughs> Gençler şöyle bana doğru yaklaşın, sahne sizin. Bakın tüm sahne sizin. Evet. D J hazır mıyız? Değiştir. Değiştir.